Merhaba değerli dostlarım. Şu anda e, Özalp'ın Emek Köyü'ndeyiz. Nihat Özbay ile beraber e, kendi bahçesinde oturuyoruz. E, e, birkaç soru soracağız Nihat Bey'e. Nihat Bey, buraya nasıl geldiniz? Ve e, hangi seneden geldiniz?
Ee, ilk önce e, bu güzel şeyi bize verdiğiniz için teşekkür ederiz ve köyümüze hoş geldiniz. E, bu konuyu defalarca biz çeşitli kanallarda ve şeylerde işledik. bin dokuz yüz altmış beş yılında Trabzon Çaykara ilçesinden Van'ın Özalp ilçesine bir göç planlandı. Bu zaman yani bunun çelişkili bir şeyleri var mesela. Bir üç dört çeşit hikayesi var. Kimine göre selden zarar gördük geldik. Kimine göre asimile projesi. Kimine göre işte e, yeni bir ırk, yeni bir nesil, yeni bir yaşam tarzı e, adı altında bir projedir. Ama bunun asıl amacı, yani şahsıma göre söylüyorum, yapmış olduğum araştırmalarda asasında bu tamamen bir asimile projesidir.
Evet.
Yani o zamanki yetkililer yeni bir ırkın, yeni bir şeyin işte yani bir sürü Kürt'le, Laz'la evli olan insanlar var işte. Yani buradan şey olarak bu, bu, bu şekilde geldik ve buraya yerleştik. bin dokuz yüz altmış beşte buraya yerleştirdim. Yerleştirdiğimde burada burası kupkuru, çorak bir topraklardı burası.
Aynen öyleydi, evet, doğrudur.
Yani burada fazla ağaç şey yoktu.
Yok. Özalp bölgesi genelde öyle.
İşte biz yani biz bura, buranın insanından çeşitli şeyleri öğrendik. Onlara da başka şeyleri öğrettik. Mesela bağından yemeği öğrettik.
Evet.
Buğdayı, arpayı, ondan sonra küçükbaş hayvancılık. Onlardan öğrendik.
Hayvancılık bir de kooperatif adı altında
Yani bir de bir de bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk kooperatif Doğu Anadolu bölgesinde ilk kooperatif Emek ve Dönerdere'de kuruldu.
e, nerede kuruldu?
Ve arkamızda gördüğünüz gibi e, her evin birer dönüm bahçesi var ve bu bahçede otuz beş kalem ürün yetiştiriliyor.
Evet, evet.
Yani bir dönümlük bir yerde otuz beş çeşit kalem üretiliyor. Burada mısırı var, fasulyesi var, işte pancarı var, karalahanası var, kayısısı var, armutu var, elması var. Yani fındık bile yetiştiriyoruz burada şu anda.
Yetiştiriyoruz. Cevizi var.
Ha, ceviz ağacının altında oturuyoruz zaten.
Cevizi de var. Evet.
E, zaten az önce de kayısı hasatı yaptık. Engin arkadaşımla çok güzel kayısı var.
Evet.
Yani bu yıl kayısı da bu yıl çok iyiydi. Geçen yıl olmadı. Bu sene oldu. Yani e, bizim bu videoyu çekmemizin amacı, abi bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur.
Bakmasan daha olur. Aynen öyledir. Doğrudur. Doğru diyorsunuz.
Yani burada olmayacak şey yoktur. Her şey olur.
Aynen öyle. Ben
Yeter ki suyun olsun, bir de azmin olsun.
azmin oldu. Bahçesi baya güzel. Birçok çeşitle e, süsleniyor bu bahçe. Yani e, yok yok. Her şey var.
Evet, bugün de e, bir Laz köyündeyiz. Değişiklik olsun diye Nihat e, arkadaşımızı <clears throat> ziyaret ettik. Ve sağ olsun e, tabii e, yöresel yemeklerini yedik. E, çay içtik. Evet. E, Nihat Bey de biraz e, bu konuya biraz daha devam et.
Yani e, biz Engin biz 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 Engin'le hep dağlara çıkıyorduk. Bu sefer dağlardan <laughs> şehire indik.
<laughs> Aynen.
Yani e, memleketimiz güzel bir yer. Özalp çok güzel bir yer. Özalp sahip çıkılsın. İşte herkes ağaç diksin, doğayı sevsin, canlıları sevsin, hayvanı sevsin.
Sevsin, evet, aynen.
Yani bunları sevdikten sonra her şey olur.
Yani,
Yani olmaz diye hiçbir şey yok. Yani
doğayı koruduğun zaman zaten e, doğa kendisini e, gösterir sana.
tabii doğa doğa al, her zaman verir, hiçbir zaman almaz.
Doğa hayattır, evet, doğa hayattır.
Almaz, almaz. Yani şu anda gör, arkamda görmüş olduğunuz bir yani bir dönümlük bir yerde yani üç evi e, üç evi geçindirecek bir ürün var şu anda.
Evet. Aynen öyle. Bahçe büyük.
Yani
Baya büyük bir bahçe. Her türden sebze, meyve, e, sebze meyve var yani.
yani tabii tabii işte domatesi var, biberi var, salatalık, patlıcanı var,
Domatesi var, mısırı var, fasulyesi var.
mısır, fasulye var, e, me,
E, meyve ağaçlarında da ceviz var, e, elma var, armut var, e, vişne, kiraz artı e, aynen, aynen.
arm, armut, vişne, kiraz. Yani fındık bile var yani. Şu anda fındık ağacımız bile var ama fındık alamıyoruz ondan ama yine ağacımız var yani.
Evet.
Fındık dikmişiz ama ağaç veriyor, üç beş tane fındık alıyoruz ondan ama yani ona da uğraşılsa ondan da belki de fındık da yetiştirebiliriz yani burada.
Aynen.
Ha, burada en önemli şeyimiz toprağa bakacaksın. Toprağa önce gübreyi vereceksin. Ondan sonra ürünü dikeceksin. Ondan sonra suyu vereceksin. Su candır. Sular boşa akmasın.
Evet, aynen öyle.
Su olduktan sonra her şeyi yaparsın yani, sıkıntı yok.
Toprak da toprak da hayattır. Sen toprağa vermedin mi o da verim vermez yani.
Evet.
Biz e, hani topraktan geldik toprağa gideceğiz diye bir şey var.
Ama yani Özalp'ın köyleri hepsi güzeldir.
Evet.
Ama işte heh, değerlendi, değerlendirilmiyor.
Değerlendirmek lazım. Değerlendirmek lazım.
Değerlendirilirse yani yani a, a, ağaç ağaçlandıracak, her çeşit ağacı dikeceksin.
Değerlendiremiyoruz. Hep hazıra alışmışız. Hazıra alışan bir bölgede yaşıyoruz. Evet.
Ağacın olacak, şeyin olacak.
Aynen.
Yani ağaç hem kışın odun olarak kullanıyorsun.
Evet.
Ya kavak kavak kavağa yöneliyorlar da kavak abi kavak ağaç değil, kavak bu.
Evet.
Hem kavak çok su harcar.
Evet.
Suyu çoğunu yer yani. Kavak suyu çok yer.
Evet, evet.
Hani kavakta bir şey yok abi ama meyve ağacı, aa şurada mesela kayısı var, armut var.
Evet. Aynen.
Abi işi birazdan görüntülerini de çekeceğiz. Çok güzel kayısılar var, şeyler var.
Evet. Aynen. Ee, şimdi Kürtçe bir e, söyleşi de yapacağım. <laughs> Yani e, Belê temaşevanê mêca îro em ji navçeya Emekê ne, gundê Emekê, gundê girêdana qeza me Özalpê ye. Eva gunda du gund zaten birdane, yek Doner Dere, yek Emeke, her jî gundê Lazan e. Sala hezar û neh sed û şêst û pênc da Laz aniyat nevira. E, dibêjin tabîrekî dibê kê dibê bo Irk kültür değiş be. Yani becayış be. Ji bo nekê digo bu lêwî rakirine aniyan, nekê digo bo dara rakirine aniyatine, darbirînê rakirine aniyatine. Kes wêna daha baş nizane. Emîratê baxçê vira xweyê malê navê Nihat e, hevalê me ye. Em pir çiyan digerin. Emîrat nêvan îna me tabî nanê çêkirina laza. Me ew jî xwar, ew jî ça dibe kultureke değişik e. Kultureke farklı ye. Me ew jî xwar gela xweş bû yani. Ji vir jî baxçeyê he qedera donimekî ye, misir heye, domates heye, xiyar heye, ondan sonra her e, xwarin e, fîk hene yani. Ji baxçeyê wî de. Vê gavê ewana vira mane gelekî wî hîmî zimanê Kurdî bû, gelekî wî jî hîm nebû. Em no hev da sala hezar neh sed şêst pênc heta niha tev jiyana xwe didin. Ji vê qeza Özalpê, gundê Emekê. Hemî perê wan çêbûn, malê wan çêbûn, malê xwe bar kirin çûn, koçber bûn. Ji vî gundî da qedera panzdeh mala niha tenê maye, zêde nemaye. Ji gundê di de jî wisa kîne. Yani hêdî hêdî û ewana jî êdî ji vir koçber dibin diçin. Belê. Îro ji we eva me nîşanî we kir, bibînî xêrê xaşiyê da xatirê we bî. Evet Nihat Hocam. Siz de bir kapanış için bir e, şey değinin, söyleyin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ee, bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bizi izlemeye devam edin. Özalp'ın güzelliklerini Engin arkadaşımla sunmaya devam edeceğiz.
Beraberle. Ha şunu unuttum.
Biz
Nihat Bey e, e, lise dönemlerinden sonra bugüne kadar hep e, gazetecilik yaptı. Bugüne kadar. Hala da yapıyor, hala da devam ediyor. Özveriyle bu gazete, e, gazetecilik işini e, sürdürüyor.
ha, onun yanı sıra da biz doğayla iç içeyiz ve e, köy işlerinde hepsinde de uğraşıyoruz yani.
Evet. Aynen. Evet, yani sadece gazetecilik değil.
Sadece gazetecilikle değil yani.
Hem çiftçilik, hem gazetecilik, hem doğa sever, hem doğayı gezme amaçlı. Ee, yaş olarak ikimiz de aynı yaştayız ve bugüne kadar gelmişiz. <clears throat> Evet, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın, doğada kalın.
Ama doğada kalın. Senin de bir sözün var Nihat Bey, onu da söyler misin?
He, anlatmaya gerek yok.
Ama gerek yok.
Yaşamak lazım.
Aynen, anlatmaya gerek yok, yaşamak lazım. Bu da Nihat Bey'in bir sözüdür. Kayısıyı da böyle seriyorlar çatıya. Kurumak için ve kış ihtiyacı böyle.
Evet, görüyorsunuz bu e, ekilen sebzeler, her türden sebze var. Evet, Nihat Bey şu anda e, hani e, az önce döktüğümüz ağaç vardı. Kayısı.
Evet, gördüğünüz şu anda şu kayısı, burası Malatya değil. Burası Malatya değil, Özalp'ın Emek Mahallesi. Kayısıyı görüyorsunuz. Malatya kayısısından aşağı kalır bir yanı yok yani.
Evet, tadı çok güzel. Emek e, köyü projeli bir şekilde yapılmış. Yani Amerika'dan projesini çizmişler. Harika bir projesi var. Tabii biz tepeden görmediğimiz için ama daha önce yayınlamış olduğu Özalp'a kanalizasyon gelmeden bu köyde kanalizasyon bile vardı. Su kanalları şu anda iki üç barajları var, gölleri var. Kendileri e, yapmış. Yani çalışkan insanlardır bence. Lazlar, Lazlar çalışkan insanlardır.
Azaya. Taşlar yeni yapıldı ama bu taşların yapılmasına ben zaten karşıyım. Şu anda niye karşıyım? Şu anda bu taşlar yapıldı, yapılalı sıcaktan kurtulamıyoruz.
Camileri, ara sokaklar.
Proje şeyi yapıldı, evler yapılan bir kooperatif burası. Ee, tabii hayvancılığın bitmesiyle o da bitti.
Evet, kooperatifi görüyorsunuz.
Ee, şu anda on ton süt işleme kapasiteli bir e, şey vardı burada. on ton süt işleme işleyecek cihazlar var içinde.
Maşallah, evet.
Ama şu anda işte hayvancılığın bitmesiyle o da bitti yani.
Tabii o da hayvancılığın e, bitmesi sebebiyle bu kooperatif de şu anda kapandı.
Zaten e, hemen karşıda görünen en çok göç veren köylerinden biri şu an.
Ekonomi her şeyi vurdu. Evet, aynen, aynen.
Yani yazın kalabalık olur ama kışın kışın e, kimseyi bulamazsın yani.
Çok göç oldu, evet. Evet, aynen.
Kışın on on beş hane kalıyor. Burası yeni imam evi yapıldı şuraya. Yeni bir imam evi yapıldı. Yeni bir taziye evi yapıldı. Hiç restore yapılmamış bir ev şurası.
Evet.
Hiç restore yapılmamış.
bin dokuz yüz altmış beşten beri duruyor.
Kendi altmış beşten beri yapılan bir ev bu.
Evet.
Hiç değişmedi. Bir gün kuşak karşı kara onlara santral hizmet veriyor bu.
Evet.